Evet, Çatalca günlüklerimiz. Vol bir. <laughs>
Onun omu. <laughs> Kardan adama bak amına.
O ne oğlum? <laughs> Yok lan yıkma.
Onu yıkmadık mı ya? Bir dakika.
Çocuklar ki bunun çocuk yaptığını düşünmüyorum ama.
Emeğe saygı. Ananı sikeyim.
Onun sikim şom ağzı.
Şom ağzımı sikeyim.
<laughs> Abi gerçekten adam şom
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani.
Şom ağzı. Oğlum sende nasıl bir göz var? <laughs> Adam sözleriyle kardan adamı devirdi amına koyayım.
Lafımla devirdim onu.
<laughs> Kardeşim sen cenabetim demesen de olur ya. <laughs>
Mekanın önünde bir sigara içelim ya.
Olur. Nasıl sikim önümü göremiyorum ki. Ya şu Apple'a ön kamera çevirme olayı gelmesi gerek şu. Ben bunu çeviremem ki.
Eko.
Öf.
on beş Pro, Pro Max ve on altı serilerine bu galerindeki fotoğrafları da düzenleme yapabiliyorsun ya, yapay zeka arkadakini silebiliyorsun falan.
Heh. Evet. Ön kamera çevirme mi? Ha.
O bize de geldi.
iPhone on bire.
on bire gelmedi.
Sana.
Allah'ımına koydum söyleme.
Damn.
on beş Pro ve üzeri seriler.
Senin iPhone on birin, on birin var zannediyorum hala. Ama mesela umarım aç.
Geçen mesela fotoğraf çektirdim, arkadaki şeyi direkt siliyor amına koyayım. Çok güzel. Mesela eski sevgili fotoğraf çektirdim zamanında.
Allah Allah.
Paylaşacağım paylaşamıyor. Sil kahpeyi amına koyayım.
Çok. <laughs> Şimdi fotoğraf çeksen sen şu arabayı tıklayıp silebiliyorsun öyle mi?
Evet, siliyor. Çek, Mehmet Hüseyin'i çek.
Sik.
Tamam yeter ya.
Yeter mi?
Yeter amına koydum.
Selamünaleyküm.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
<laughs>
Ne ölmesi bayılmış ama.
Geliyor.
Beyler videoyu çekiyoruz.
Berkay şunu alabiliyor mu ya?
Al kanka yastık geldi. <laughs>
Ananı ama kanka.
Kapının altına koy.
<laughs> Benim ama kanka daha. Dik doksan derece açıyla bu Beko.
Oo, hoca hoca. <laughs> Şaplak sikiş.
Ya ne alaka amına?
Damn. Abi geldi yine geldi.
Amına koyayım. Dur amına koyayım ha. Lan sikeyim Saklıköy'e açık kanka, ne alaka?
Geçen yedim acıktım ya.
Geçen dediğin otuz iki hafta önce falan mı?
Dur lan dur. Ah gelmemiş ya.
Ha fake yersin işte.
Emir aynadan kes beni.
Herkes yapar.
Her kuşu et yenmez.
Oynayacak gibi şey.
Sana bak ya. Her araba videosunda çıkıyor bu amına koyayım ya.
Çocuğun, çocuğun halleri beni bitiriyor.
Her araba videosunda çıkıyor.
Kaç dakika diyor?
elli yedi dakika. elli dört dakika.
Kanka
otuz dört dakikada yanlış yoldan girsek.
Bir buçuk saatte.
Evet geldik. Şu anda yavaş yavaş kurulmaya başlıyoruz. Manzara bu. Bembeyaz her taraf. Lan keşke bilseydim ben bu kadar kar yağacağını bilseydim iki çorap alsaydım.
Oğlum Termalli.
Onun sikim.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Düşüyordum.
Ağır etti amına.
Şu an şu an görünüyor muyum?
Evet.
<laughs> Hmm. Let's go, let's go. Oğlum bir şey diyeceğim. Allah rızası için şuna kar topu atmayın da başka bir şey istedim. Onu ben yapacaktım biliyor musun?
Çek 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 ama.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Kanka dur çık oradan. Oğlum çok iyi lan. Burada kardan adam yapmazsak en büyük ayıbımız olur ha. Atacağım da tripod var, telefon var amına koyayım.
Götün yiyorsa bana at.
Ya amına kodumun salağı.
E, lanet olsun dostum.
Gerçek hayatta da Emir.
Siktir git.
Lanet olsun dostum.
Ben Emir miyim yarra? Vallahi dokunmak istemiyorum. Amcını sikerim de.
Caz.
Hadi. Evi soğutma, evi soğutma.
Aa, adam! Ne yaptın lan? Buldum lan. Ya Berkay eve giremez.
Ben burada okeyim.
Gerçekten bir akıl fukarasısın ya.
Ben bir Kürdüm.
Keşke Kürt olsan, Alevisin daha kötü.
Hayır, hem Kürt hem Alevi iki x amına koyayım.
Sen buraya gel buraya.
Senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Bir şey yaparsa
Bir sürü ayakkabı
ama en önemli yeri temizle, orayı temizle amına koyayım. Temizle
Bekle yarram, bekle.
Oynayacağına gelsene buraya at.
Oğlum biz boşu boşuna mı geldik buraya?
Kanka gidiyoruz şimdi.
Nereye?
Eve.
Nereye?
Eve.
Tamam hadi.
Kombiyi açmaya geldik kanka.
Babamlar
Yarın, yarın babası gelecek.
Isıtıyorum.
Bir saat o yüzden geldik buraya.
Tripodun önünden çıksana.
Miras için ufak hareketler.
Kanka. Sikerim şimdi seni ya.
Harbi salaksın ha. Onu oradan...
Onu oradan. Onu oradan alın.
Ya evin... Ya Berkay.
Berkay anneme atacağım. Annem, anneme söyleyeceğim vallahi seni.
Hayır.
Vallahi anneme
Ay Berkay tripodun düşüyor. Ay.
Haftaya bir kahvaltı ayarlıyorum. Siktim seni.
Ayarlasana lan. Yusuf bana bak bana. Ayarla. Hadi.
Ben, ben ayarlarım.
Tamam olacak ya gel.
Yanmaz ya.
Tam Berkay.
Kabe'yi temizleyenler var.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Çok iyiydi. Uy, doju gel.
Ayakkabının içine girdi kanka.
Ya amına kodumun kahveli.
Eldivenimiz yok değil mi ya?
Yok ya.
Hayatımda hiç düzgün bir kar eldivenim oldu.
Aa, telefonum kaldı. Yavaş.
Bir şey olur mu?
Ayağı nasıl gir?
Rama. Şunu masaya atsana kanka.
Masada mı kalsın?
Ha.
Bir şey olmaz değil mi?
Bak amına koyarım seni.
Kürt Warrior.
Bir şey diyeceğim.
Amına koydum oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Karını boğdum oğlum.
Kardan adam. Sen amına koyayım içine mi soktun? Geri zekalı. Oğlum bir şey diyeceğim. Bak kar... O kardan adam hayır. Onu bozmayalım. Kardan adam yapalım. Kanka hayır ya. Vallahi bak bir şey diyeceğim.
Yes, I'm the boss.
Amına koydum. Oğlum.
Ya şimdi bu halle gidecekler.
Amına koydum oğlum. Oh. Ben o piçe yapacaktım onu ya.
Bu ne amına koyayım? Yaptığım ne sike yaradı?
Oh.
Hep hemen kar ya.
Elim çok üşüyor.
Gel gel gidelim hadi.
Diyor musun sen?
Ramo.
Ha?
Gel. Oğlum bu adam niye bir anda işkolik oldu?
Geliyorum.
Tripod nerede? Oğlum onu çekmediyseniz sikerim size ha.
Tripod mu? Burada duruyor
Onun sikim göremedim biliyor musun?
Çok kar beyaz.
Bu ne?
Kardan adam yapalım.
Oğlum kardan adam anasını siktiniz ama. Kardan. Elim üşüdü.
E ya ben o şey
Ya kanka ben onu bilerek öyle yaptım.
Tamam oğlum bir sürü kar var sana.
Kanka elim üşüyor ama. Lan mı basıyor?
Kayıt. Aslında o ne oğlum?
Her zaman her gittiğimde farklı bir şeyle geleceğim.
<laughs> Oraya sorgulamayacağım ona.
Hoca. Tencere kapağı gibi bir şey var mı?
Tencere varsa kapağı da vardır. Tencere yuvarlanır kapağı gibi misali.
Kar çok güzel ya yol.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Oğlum şurayı kapasak ölür müyüz ya? Ciddi ama oradan felaket soğuk geliyor.
O ağacın yeri var.
Bir şey değil mi?
Kaykayın var mı hocam?
Hı?
Kaykay.
Dışarıda. Paten de var. Üç kişilik böyle elinde böyle topla gezen çocuklar var ya, onun gibi ama.
İdare eder.
Böyle daha iyi.
Yusuf!
Ha.
Ha tamam açtım.
Ha.
Açtım açtım. Kapanmış ama.
Aslında kick yayını açmak lazım da. En azından boşu boşuna alanı da dolduruyor. Böyle.
Yayın açsam var ya millet izler ha. Vallahi izler.
Ama birinizden kick var mı herhangi birinizde? Ama acaba normal telefondan yayın açabilir miyim?
Açarsın kanka.
Hiç telefondan açmadım. Hep bilgisayardan açtım. Emin misin?
E Kick'te in real life yayın yapılır mı?
Onu öyle bir şey yapamam kanka.
Tamam diyor.
Öyle bir özelliğim yok benim.
Ben şimdi patatesi
Kesme yok mu?
Kesebilirim.
atınca Çernobil
Benim
Ama şey mesuliyet
başlayacak.
olduğum bölüm, konuştuğum bölümleri mi kes?
yok.
İpne ne yapsın?
Yok başka bir şey değil.
Yok lan.
Alakasız bir şey lan.
Ayıp bir şeyi kapayabilir misin diyor da. Onları kesebilirim ama muhabbet içindeyiz asla kesmem.
<laughs> Şeydim böyle atom parçalanması konuşuluyor o sırada Emir.
O sırada bir diyelim. Şeyden bahsediyor ya. Böyle yapmak diye.
Çünkü ben daha demin yaptım.
Herhangi birinize kick var mı? Emir misin? Ramazan senin telefonda kick var mı? Var mı sende? Telefon nerede senin?
Abla dedi ki viskinin yanında çok iyi gider.
Niye?
Yayın açılıyor mu diye bakacağım.
Ha, ben dedim abla ikimiz de paylaşalım.
Beyler! Fire in the hole, okay?
Ay be.
Dur dur sakin.
Hadi
Yok yok bir şey olmaz. Bir tane at, bir tane at.
Yağ kızsın önce.
Yo bir tane şöyle
Orospu çocuğu.
<laughs> Yağ kızsın kızsın. Ya şu eşofmanı da çıkar amına koyayım ya.
Ne?
Çok dar o eşofman sana.
Bak yok.
Bu mu?
Ha.
Yok.
Bu.
Ha.
Bu çok mu dar?
Evet.
Kanka bir yere dar sadece.
Salak mısın?
Ya götün sığmamış mesela.
Hoca bak yok. Ha o neden öyle oldu?
Yayın açacak şey yok. Açılmıyor buradan.
Seden açılıyordu.
Twitch'ten açılıyor, ben de Twitch'te yaptım ama burada yok demek ki. Bak.
Bak şimdi ben sana çok güzel bir şey hazırladım.
Bir dakika dur bakayım ben bunu
Senin hesabı açılır yayın, ben sana söyleyeyim.
bakayım bir. Ramazan ustam ne pişiriyorsun bugün?
Yarrak!
<laughs> Ya amına koyayım ya. Normal bir video çekeyim dedim, o da olmuyor ama. Ne pişiriyorsun bugün ustam dedim, yarrak diye bakıyorum. Emir galiba bu videoda sana oynayacağım ya. Yıkık gibi duruyorsun oradan.
Ben şu an çok rahatım.
Bu arada dur şu dışarının çekim ya amına koyayım. Dışarısı felaket kar yağıyor ya. İstanbul'da şu an büyük ihtimalle hiçbir şey yağmıyor.
Ayağıma bastım.
Dışarı, dışarıdaki kar gözükmüyor mu? Mükemmel bir kar ya. Top ne yapıyor? Ne yapıyorsun top? <laughs> Adam burada oturmuş bacak bacak üstüne atıyor. Böyle şey mi olur oğlum? Mutfakta gelip hepimiz oturuyoruz. Öyle bir şey yok amına. Ne?
Orada oturamıyorum ki.
Doğru. Patates döner şu an ne var? Patto var. Şu tripodumuzu da alalım.
Oğlum o zaman sen orada tek kalacaksın ama. Ya da şu anda
Ben severim öyle şeyleri.
Batuhan nerede?
<laughs> Mal kapıyı kapamaya çalıştı.
Gezmeye gitmiş. Batular fena parayı buldu oğlum.
Açı çok iyi lan.
Eskiden D C'de sövüyor sövüyor. Babasına sövüyordu. Şimdi adam parayı buldu ama.
Tamam.
Ben görünüyor muyum?
Görünür. Uzak açıdan gözüküyor.
Vallahi. Abi kardeşim.
Canlı yayın olsa çok keyifli olurdu ya. Tamam hadi gidelim o zaman. <laughs> Yapalım.
E tamam, hevesimizi attık.
Adam arasana biz oğlum. Emir Yusuf şey arasana lan. Kumar şey.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum? Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
<laughs> Kağıt lan. İskambil kartları. İskambil kartları nerede? Bizim o telefondan mı?
Ondan. Ha. Ona diyordum ki abi diyordum arabada şarj etme. Bunların voltajları tutmuyor dedim.
Arabanın aküsü patlıyor.
Bir şey olmaz dedi. Kabloya baktık, kablo eriyor. Kablo eriyor.
Arabadan kaynaklı değil mi?
E tabi.
Kabloyu da olabilir çünkü.
Sonra kabloyu çıkarttık. Telefon hala şarj oluyor olarak görüyorduk. <laughs> Son, sonsuz enerji.
<coughs> Telefon cici.
Versene şuna çekeyim.
Şey gördünüz mü? Ebo ile galiba Yusuf'un arası açılmış. Benim.
Ya sikim. Ray, Rayman'in değil, Berkcan'ın.
İkisini de ikisini de.
Yusuf dedi ama. Yusuf, ikisinin de mi?
Ha.
Niye? Parayla alakalı bir şey mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Şey, Yusuf.
Ananı sikeyim.
Yusuf. Yusuf hangi odada?
Kanka şu soldaki odada, sağdaki. Orada bir tane gardırop var. Gardıropta çekmecelere bak orada. En alttaki çekmeceler.
Bundan sonra yirmi tane
Şey değil değil mi? Annenin babanın odası değil.
Yok, sağdaki.
Sırtını dönsene.
Küçük gardırop var.
Mermi yaptı. Aa, M on altı mermisi gibi.
Ananı sikeyim.
Berkay şey, herkes olduğu yerde dursun birbirimize zaten.
Tamam.
Yusuf.
Mesela Yusuf beni buradan vuramaz.
Yusuf bir şey diyeceğim. Bu çorap benim olma ihtimali yüzde kaç?
Senindir belki.
Hatırlıyor musun çorabımı?
Oha!
Oğlum benim bu çorabım ne alaka?
Kaç yıllık o?
Kalk çorapları at. Kalk çorapları at.
Berkay bir koklasana.
Temiz. Temizlemiş oğlum. Kirliden almadım. Hoca bu bir.
At.
Atayım mı yere?
At at. Ba- hayır at at ben tutarım.
Ay aman.
Senin amına koyayım atacağı şey.
Uf.
Ya beremi getir ne olur.
Tamam dur.
Berkay benim çantada boyunluğum var.
Emir. Aptal.
At.
Oğlum oraya gitmiyor çorap amına koyayım. Ama bu da senin. Ben kendi çorabımı giyeceğim ama. <laughs>
Gitti bana pembe çorabı verdi bak.
Ne ben? <laughs>
Amına koydum topu.
Ramo. Ramo. Ramo nerede ama?
Zıbapmış.
Ramo bak lan.
Geldim geldim.
Bir de boyunluk mu?
Evet, çantamdaydı ama.
Ramo.
Ayağımdaki çok...
C C.
<laughs> Zekalının şakaları çok iyi da. He?
Kavrama biraz düştü ama.
Ne? İçine bak.
Bravo.
Evet evet. Ayo nigga. Ayo, come on bro. Thank you bro.
<laughs> Şu kamera göstersene lütfen.
Thank you bro. Emir buraya gel. Vallahi bularım ha, kara bularım ha.
Çorap olayı kimden çıktı?
Hocadan.
Abi bir insan kendi Kürtlüğünü bu kadar belli edemez ama.
Ben sikim sen.
Ayo nigga.
Ya geri zekalı.
Fuck you.
Bu ne amına koyayım?
Fuck you. Kanka sen tutamadın.
Var ya taş yaptım buna.
Abi bir Kürt gerçeğidir.
Presledin değil mi?
Fena taş oldu. Emir kafanı kırayım mı bunu? Dur dur. Kafanı da kırayım.
Lütfen yapsana yakından bir de.
Böyle böyle ta Emir Emir.
Sırtına at sırtına. Fena acıtıyor.
Baba baba. Hiçbir şey olmuyor bak.
<laughs> Şap ediyor amına koyayım.
Bak al şimdi kırıyorum.
Bu çorabın zamanla ne giyerdim ben onu?
Sırtına.
Size bir şey değil mi? Ben sabaha kadar oynarım.
L bir L iki kırık.
Ayo nigga. Ayo.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var, dur. Dur dur.
Sen şimdi kırarsan ne yapabilirsin ki?
Hiçbir şey yok.
İyi
Beyler bugün üçünüzden biriyle arkadaşlığım bitecek. <laughs>
Ne yapıyorsun salak?
Parça tesisi yap.
<laughs> Ters giymişsin ha Emir.
He?
Beren'i bilerek mi ters giydin?
He? İçine kar doldurmuşsun.
Dokunulmaz ama.
Ya bu ne? İki saattir...
Abi.
Sikerim ha!
Aa, amına koyayım taş fır... Oğlum bu buz mu kar mı lan?
Sıkıştırıyoruz.
Savaş başlasın amına koyayım.
Zuka. Ah! Kardan adam yapacaktık hani götle.
Önce savaş.
Day!
Gü Güdümlü.
At at!
Mal herif. <laughs> Tutabiliyordun onu havada.
At at!
Suka.
Oğlum böyle kar...
At!
Buna vuracağına emin misin kral?
At at!
Fatih Terim.
Amını sikeyim.
Çok uzağsın, yakınlaş biraz, çok uzağsın.
Hayır oğlum yakınlaşma. Ben, sen uzaksın. Onu sikeyim onu amına.
Adam! Ne yaptın lan? Buldum lan.
Girdi mi?
Girdi. <laughs> Götünün arasına attım. Emir kar yapmıyor. Karda top at yarram taş atma.
on üç dakika.
Eğlendim. Suka.
Oh, o bir vursaydı.
Çünkü şu an Yusuf... Oğlum piçi deviremiyorum amına koyayım. O bana mıydı?
Pompalıyla gel.
Amcık. Kimse... Ah!
Aptal.
Yes, I'm the boss.
Telefonu al. Nerede? Sakın. Telefonu al. Koyuyorum. Tamam telefonu bırakayım. Ver. Ay, ver.
Ben şimdi bu evin amına koymadım.
Adam götünü Eldivenini giydi.
Şimdi evin amına koymaz.
Aynı pozisyon istiyorum.
Tamam. Aynı yere mi?
Evet. Bu arada şunu bir kapat da amına.
Yere mi?
Gel ya yat şuraya. Kanka sen düz atıyorsun amına koyayım. Ama böyle keyifli kalmıyor harbiden ya.
Ya sus lan sus.
Gel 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 gel. Oğlum ben götüne vurdu beni bak.
Berkay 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 Berkay.
İçime kanattı. Abi içime kanattı.
Oh.
Kaçın. Bir şey diyeceğim. Şu piçi devirelim ya. Bak. Herkese yaptırdı, bu piç devirmedi.
Beyler.
Beyler.
Ya şimdi ya hiç. Yarrağımı ye.
Oğlum,
Oğlum nasıl bir malsın sen? Hoca tebrik ediyorum, ikisini bir ettin ama. Bu ne oğlum ama? Bak herkes yattı, bu yavşak yatmadı.
Amına koyarım.
Yatırmamız lazım.
Yatacağım.
Nefeslenelim öyle dalalım.
Aynen aynen.
Nefes almam lazım.
Ama o da dinlenecek.
Bir base atın.
<laughs>
Hasar vereyim şimdiden de amına koyayım. Çiğ köfte bak, çiğ köfte yoğurdum bak, çiğ köfte.
Bak hala yormaya çalışıyor. Ya kalk. Kalk. Ramo tek gelme, tek gitme Ramo.
Yanımda birisini ehliyet alacağım ama sen mi olacaksın?
Tek gitme yarram, tek gidersen eğlenirsin.
Yanımda birisini alacağım.
Oğlum ben uğraştırırken siz indirin.
Yusuf'un bacağına çalışın.
<laughs>
O ne kanka?
Dur o karı göreyim amına koyayım.
Sis atacağım oğlum, sis atacağım.
Şu telefonu dedim.
Yes, I'm the boss.
Benim bacağım amına koyayım.
Evet evet. Evet.
Aman koyayım.
Kafama geldi.
İyi misin?
Mal.
Mal.
Ah.
Enough mı?
Ya.
Yorulduk. Ben.
Peki şimdi kelebek vakti mi?
Ayaklarım dondu.
Bir şey diyeyim mi? Soğuğa ayağım alıştığı için şu an hissetmiyorum.
Ben de.
Evet, başarılı. Kardan adamımız bu. İsmi Fethüllü.
Fethullah oğlum.
Oğlum yüzü gözükmüyor buradan net.
Ha, İsim Fethullah.
Dur. Lan gider mi lan? Yakın çekim alayım mı gideyim? Daha doğrusu böyle gözüküyor. iki bir kayıt.
Gayet.
<laughs> Adam kafasını patlattı.
Sokuyor sokuyor.
<laughs> Oh, yine.
Sopa kırıldı.
Gerizekalı.
<laughs> Onu nasıl becerdin ama?
Gerizekalı. Hıncını al ondan, hıncını al. Nasıl senin sopanı kırar? Emir uçsana tüm vücudunla.
<laughs> Hayır.
Emir omuz at, omuz at. Ama sopayı al, sopayı al götüne girer.
Omuz at.
Salak. Salak ya. Oğlum harbi sağlam iyi.
Videoda nasıl çıkıyor?
O çok uzak çekiyor da ben çekebildiğim kadar yakında çekiyorum. Baksana kardan gözükmüyor amına koyayım.
Şimdi bizim Mahmut Bey Esenler'de hiçbir şey yok.
Kaç kaç kaç.
Harbiden öyle bu arada. Evet, dönüyoruz.